Mutlu olurum.
Polat, sana daha önce anlatamadığım bir şey var. Açıkçası bununla ilgilenmeyeceğini düşündüm. Ama şimdi bunu benden duymanı istiyorum.
Seni dinliyorum.
Ben Yusuf'un hayatında olabilmek için Fehmi Kuzuzade'nin evlenme teklifini kabul ettim.
Fehmi Kuzuzade sana evlenme teklifinde mi bulundu?
Evet.
Eğer bunun doğru olduğuna inanıyorsan, bana seni tebrik etmek düşer.
Neye inandığımın bir önemi yok. Böyle olmak zorunda. Deli olduğumu düşünüyorsun.
Biraz. Ama onu eğer seviyorsan doğru bir karar olabilir.
Hayır, onu sevmiyorum. Dediğim gibi amacım sadece Yusuf'un hayatında olmak.
Kararına saygı duyuyorum. Geleceğin sana ne vaat ettiğine bakmalısın. Senin olmayacak bir geleceğin peşinden koşarak bugünü harcama. Sen güçlü bir kadınsın.
Öyleydim. Yusuf'la karşılaştıktan sonra artık kendimi çok güçsüz hissediyorum Polat.
Yolun açık olsun.
Bize yüzünün hikayesini anlatmak ister misin?
Polat Alemdar ve adamı beni sorguladılar. Ama çok geçmeden bunun vakit kaybı olduğunu anladılar.
Üzerinde epey çalışmışlar. Onlara ümit vaat etmiş olmalısın.
Asla. Benden hiçbir şey alamadılar.
Emin misin?
Biliyorsun herkesle farklı bilgiler paylaşılır. Polat Alemdar bize hangi yolla ulaşmaya çalışırsa bilgiyi kimden aldığı da ortaya çıkar. Cevabını gözden geçirmek ister misin?
Onlara yalnızca acil durum protokolünden bahsettim. Ben ortadan kaybolunca protokolü güncelleyeceğinizi biliyordum.
Nereye gidiyorsun?
Armageddon'a yeni bir komutan seçeceğim.
Her insan için seçilen silah, o insanın karakteri hakkında fikir verir. Bu hançer senin hain olduğunu söyledi.
Abi ne zaman gittin, ne zaman geldin hiç anlamadık.
Cahit, sana söyleyeceklerim var.
Abi müsaade edersen ben tahminimi söyleyeyim. Safiye düğünü köşkte yapmak istedi. Davetli listesi de 3-5 kişi. Her şey fazla yolundaydı. Sanırım bir sıkıntı çıktı.
Düğün tarihi 16 Haziran'da değil mi?
Evet abi.
Aynı tarihte başka bir şenliğe daha katılmamız gerekecek.
Ne şenliği?
Yüce Konsey'in şenliği.
Abi o zaman düğünü erteleyelim.
Yok Cahit. Düğünümüzü ertelemeyeceğiz.
E nasıl yapacağız peki?
Sen bir şey yapmayacaksın. Benim için biraz yorucu bir gün olacak.
Hoş geldin Barnabas. Ya da onun gölgesi mi demeliyim?
Sizin daha önce de dediğiniz gibi isimlerin bir önemi yok. Fakat gölge demenizi tercih ederim tabii. Beni huzurunuza kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim Sayın Karun.
Siz Orta Doğu projemizde önemli figürlerden birisiniz gölge.
İstasyonda yaşadığınız kaybı duyduk. Bize anlatacağınız şeyler olacağını düşündük.
Ben istasyonu kayıp olarak düşünmüyorum. Aksine mutlak zafer kazanmak için bir fırsat olarak görüyorum Sayın Karun. Çünkü rakiplerimin savaşı kazandıklarını düşünmesi onları zayıf kılacaktır.
Bizimle çalışan stratejik ortaklarımız bu olayı senin gibi pozitif görmüyorlar.
Demek ki doğru açıdan bakmıyorlar Sayın Algis.
Bu fikir ayrılığına yorum farkı demek daha akılcı olur.
İşin nihayetinde gelişmeler bizi bir takım kararlar almaya yöneltti.
Aldığınız her karara saygı duyacağıma söz veririm Sayın Karun.
İstanbul'da yapılacak konsey toplantısı sebebiyle eylemlerde erteleme olacak.
Bunun anlamı nedir?
Türkiye topraklarındaki planlarımızın öncelik sırası değişti. İlk gündemimiz Polat Alemdar'ın infazı.
Aklın yolu birmiş. Benim de önceliğim o.
Bunu bildiğimiz için seni Armageddon'un komutanı olarak görevlendirmeye karar verdik. Gücün keskin kılıcı olmaya hazır mısın gölge?
Bundan şeref duyarım.
Çok güzel oldu. Evet.
Harika görünüyor.
Hadi halama bakalım. Hadi.
Peki.
Tamam. Çok güzel olmuş. Bence bu sunum yeterli olur.
Peki Safiye Hanım.
Hı.
Hala.
Heh.
Nikah masası harika oldu.
Eminim öyledir canım.
Gelip baksan çok beğenirsin.
Tamam.
Gelinlik hazır Safiye Hanım, kuaför de geldi.
Tamam, geliyorum. Bak ne yapalım biliyor musun? Masayı şimdi görmeyin, bana sürpriz olsun, olur mu?
Tamam.
Tamam, hadi.
Gel biz de bunları götürelim. Tamam.
Safiye?
Cahit. Çok yakışıklı olmuşsun.
Yok canım, her zamanki halim.
Haklısın. Çok heyecanlıyım Cahit. Düğün günümüz olduğuna inanamıyorum.
Ben de. Her şey hayal gibi geliyor.
Benim hazırlanmam lazım.
Ne için?
Düğün için canım, gelinlik giyeceğim ya.
Şu mesele.
Sen hazırsın tabii, dalga geçiyorsun.
Benim de tıraş olmam lazım. Abi gördükten sonra çıkıp onu halledeceğim.
Tamam canım, geç kalmayalım hadi.
Hadi.
Gel Cahit.
Abi Zeynep'in bahsettiği mekan burası mı?
Evet. Önceki toplantıyla kıyaslandığında daha korunaklı bir mekan seçtiklerini söyleyebilirim.
Abi Zeynep bizi tuzağa çekiyor olamaz mı? Yani önceden yapmadığı şey değil.
Zeynep'e güveniyorum. Ama bu bizi tuzağa çekmeyeceği anlamına gelmez.
Koskoca Armagedon ordusu komutamız altında ama biz filin fare deliğine girmesini bekliyoruz.
Polat Alemdar'ı istasyon bile durduramadı. Böyle dikkat çekmeyecek bir tuzak işe yarayacaktır.
Tuzakların kokusunu 100 kilometreden alan bir tuzak ustasından bahsediyorsun. Senin ayarladığın mekanın kapısında bir tek tuzak tabelası eksik.